Bir zamanlar bir çoban sürüsünü otlatmak için dağlara çıkardı. Her gün doğanın güzelliklerine şahit olur, Allah'ın yarattığı düzen karşısında derin bir hayranlık hissederdi. Ancak bir gün yaşadığı zorluklar yüzünden kalbinde bir karamsarlık belirdi. Acaba Allah beni duyuyor mu? Diye düşündü. Bir gece yıldızlarla dolu gökyüzüne baktı. İçinden, "Ey Rabbim, eğer beni görüyorsan ve dualarımı duyuyorsan, bana bir işaret ver" diye dua etti. O anda kalbine bir huzur indi ve sanki tüm evren onun için bir cevap veriyormuş gibi bir his kapladı. Yıldızlar parlıyor, rüzgar onu okşuyordu. Çoban o an anladı ki Allah her an onunlaydı, sadece sabretmesi ve şükretmesi gerekiyordu. Ertesi sabah güneşin doğuşuyla birlikte çoban, tüm kaygılarından arınmış bir şekilde yeni bir güne başladı. O günden sonra her zorluğu birer sınav, her kolaylığı ise bir nimet olarak kabul etti. Allah her an bizimle. Dualarımız duyulur. Yeter ki sabredelim ve tevekkül edelim. Unutma, her sıkıntının ardından bir kolaylık gelir. İnşirah Suresi altı yedi.